Ordan Burdan kanalına hoş geldiniz değerli dostlar. Bu cuma yani 24 Ocak 2025 aktüel ürünler kataloğunda BİM mağazaları yine dolu dolu, hep birlikte hatırlayalım küsuratları yuvarlayarak. Emsan karnıyarık tenceresi 26 santim çapında 800 lira. Emsan derin tencere 20 santim çapında 700 TL. Altı gözlü pankek tavası 30 santim çapında 250 TL. Cam kesme tablası 20'ye 30 santim 130 lira. Çift baskılı kepçe altlığı peçetelik tanesi 60 TL. Üçlü metal kutu 800 mililitre her biri 100 lira. Kapaklı düzenleyici 5 litre hacimli 40 TL. Renkli çelik süzgeç 25 santim çapında 130 lira. Silikon tutacak ya da nihale çeşitleri tanesi 22,50. Tefal düdüklü tencere 3850 TL çeyizlik ürünler arasında. Destek için videoyu beğenip abone olalım. Yorum yazabilirsiniz. Bildirim zili var, ona tıklayıp da tümünü mutlaka açın. Tefal servis seti. Bunların da arkadaşlar set fiyatı 280 TL. Emsan tava 26 santim 450 lira. Bu cuma 24 Ocak kataloğunda BİM'de gerçekten Emsan markalı özellikle çeyizlik gereçler, mutfak eşyaları böyle nişan, düğün hazırlıkları yapan genç hanımefendilerin dikkatlerini çekiyor. Kristal tencere çeşitleri 42,50. Bıçak çeşitleri var. Santoku bıçağı, soğan bıçağı ya da şef bıçağı 110 TL. Patates dilimleyici 22,50. Cam altılı çay kaşığı 24,50. Çiçek desenli borosilikat kupa 300 cc hacimli 180 TL. Soyacak çeşitleri var. İster daha jilet tarzı, ister biraz daha dikey 15 TL. Silikon koruyucu kapak 24 santim çapında 44,50. Kumtel'den turbo siyah cam ankastre set 8450 TL. Kumtel Care Me duş diş duşu 1000 TL. Kumtel Dijital Smart Baskül 280 TL. Rosary sürahi 1180 cc 150 TL. Paşabahçe Rosary kupa ikili set fiyatı 200 lira. Paşabahçe altılı Rosary çay bardağı 190 TL. Dikdörtgen metal tepsi iki farklı renk seçeneğiyle 30 TL. Onvo dikey şarjlı süpürge 400 watt gücünde 4300 lira. Rosary su bardağı üçlü set fiyatı 150 TL. Pirantek'ten buz başlıklı lazer epilasyon cihazı 2300 lira.
Tek fiyatlı mutfak gereçleri var. Plastik ürünler, sepetler, badya ya da süzgeç ne alırsanız 22,50. BİM 31 Ocak 2025 tarihine kadar geçerli olacak fırsatlarda Stanley Outdoor Termos 1.3 litre 1500 lira. Cam ayaklı dondurma tatlı kasesi 180 cc üçlü set fiyatı 110 TL. Ütü masası kılıfı 85 TL. Gece lambası 49 lira. Range erkek bakım saç sakal kesme düzeltme makinesi set fiyatı 330 lira. Lastik var Ören Bayan'dan 5 metrelik 44,50. Dikiş ipi seti Bora markasından 49,50. Erkek hırkalar tam fermuarlı 280 TL. Pijama takımı kadınlar için 300 lira. Dikdörtgen metal tepsi, bunda bir problem olmuş. Mercusys menzil genişletici 600 lira. LG 65 inçlik Ultra HD Smart LED televizyon 35.000 TL. Moda Nisa tunik kadınlar için 250 TL. Termal Tight 160 TL. Dikiş ipliği oltalı marka 42,50. Pijama takımı bu da erkekler için 320 lira. Moda Nisa markasından 2-3 tane farklı ürün geliyor. Tunik vardı. Şal var arkadaşlar, bu 129 lira. Bir de başka polar şal var 100 TL. Moda Nisa markalı bir ürün daha var, onu da göstereceğim. Erkek polar gömlek 280 TL. Moda Nisa işte bu. Moda Nisa kadın pantolonu 250 TL. Renkleri hep aynı böyle. Gri ve yavru ağzı mı pembe mi bilemedim. Softy TV battaniyesi 390 TL. Falcon Plenty Oto cam suyu 50 TL. Fakir yağmur kaydırıcı 35 lira. Fakir buğu önleyici 35 TL. Polo Smart Gaming kulaklık 7+1 özellikle 650 TL. Polo Smart Gaming Mousepad 200 lira. Polo Smart Gaming Mousepad, bu da farklı ışıklı 200 TL. Polo Smart Gaming Mouse 280 TL. Powerbank 20.000 mAh'lik 600 lira. Polo Smart Gaming klavye 330 TL. Polo Smart Gaming kulaklık 400 lira. Polo Smart Gaming masaüstü mikrofon 400 TL. Polo Smart Gaming Bluetooth kulaklık 420 TL. Oyuncak dürbün 70 TL.
Şövalyeli tuval 140 TL. Fırça seti Articolo marka 6 tane 7 tane fırça var 150 TL. Çift uçlu çift renkli akrilik kalem 150 lira. Makas seti Articolo ikili seti 60 TL. Süresiz planlayıcı ajanda. Güzel böyle farklı emojiler de var herhalde içinde. 150 lira. Süt saklama poşeti 35 TL. Bebek flanel çarşaf 130 lira. Bebek flanel nevresim seti 230. Bebek body 60 TL. Bebek ürünlerine geldik. Tül perde 260 lira. Bebek odası paspası 70 santim çapında 260 TL. Silikon emzik 70 TL. Gece gündüz biberonu 150 lira. Cam biberon seti 150 TL. Sulu diş kaşıyıcı 50 lira. Nova çocuk sandalyesi 220 TL. Ahşap masaüstü yazı tahtası çift taraflı 280 lira. Bebek flanel yastık kılıfı 40 TL. Silver biberon 200 lira. Gece gündüz silikon emzik 130 TL. Full silikon emzik 35 lira. Emzik kutusu 35 TL. Mini cam alıştırma bardağı 50 TL. Konak tarağı 60 lira. Antikolik akıtmaz bardak 100 lira. Bebek güvenlik ürünleri tanesi 25 lirayken pipetli bardak 120 TL. Emzik askısı 40 lira. Su geçirmez kilitli çanta 20 TL. Vitamin kaşığı 45 lira. Kullanat önlük 40 TL. Kullanat klozet örtüsü 43 lira. Meyve süzgeci 55 TL. Bu cuma bu hafta küvette bebek 140 lira. Oyuncak yol seti 380. Manyetik strateji oyunları 100 lira. Hikaye kitapları tanesi 90. Manyetik nokta sanatı 300. Uçan ejderha 550. Işıklı eğlenceli araba 150 TL. Harf ve rakam seti 200 lira. Balyalı traktör 250. Puzzle 180 bin parça bu arada. Yaşasın okuyabiliyorum kitapları 15 lira. Oyuncak buhar çıkaran aslan 180 TL. Çek bırak arabalar 90 TL. İnsan anatomisi maketi 300 lira. Oyuncak blok hayvanlar 50 TL. Çok teşekkürler. Bayağı bir ürün vardı. Hızlı hızlı geçtim. Fazla vaktinizi almamak adına desteklerinize minnettarız. Sağ olun. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.